Seçilmiş olan pasif tüketim dönemi sona erdi. Allah'ın kendisi sana kalkmanı ve ilahi yaratımın yeni bir mevsimine adım atmanı emrediyor. Bu senin atanmış anın, sadece izlemek için değil, onun senin için zaten tasarladığı kaderi inşa etmek için. İsa'nın inancını uygulamaya koyan bilge inşaatçıdan nasıl bahsettiğini ve Kur'an'da Allah'ın müminleri hareket etmeye ve iyi işler ortaya koymaya nasıl çağırdığını hatırla. Cennet, seçilmişlerin kalplerini beklemekten eyleme geçmeye, hayatta kalmaktan yüce olan ile birlikte yaratmaya geçmeleri için harekete geçiriyor. Bu, itaatkarlığının mucizeler doğurduğu ve istekliliğinin Allah'taki amacını açtığı peygamberane bir hizalanma anı. Burada tesadüfen bulunmuyorsun. YouTube'daki milyarlarca video ve milyonlarca kanal arasından bu video tam da bu anda, bu günde, hayatının tam da bu mevsiminde karşına çıktı. Bu bir tesadüf değil. Bu mesaj sana gönderildi. Dikkatle dinle. Bu mesajın sonunda pasiflikten nasıl kurtulacağını ve Allah vergisi yaratım mevsimine nasıl güçlü bir şekilde adım atacağını tam olarak bileceksin. Ancak sadece yüzde biri sonuna kadar kalacak. Eğer gerçekten seçilmişsen, ruhun uyanıksa bu mesajın sana gönderildiğini bileceksin. Bu an sıradan değil, doğaüstü bir değişimin eşiğindesin. Çaldığın kapılar mı? Açılmak üzereler. Bekleyiş almak üzere ve seçilmiş biri olarak lütuf ve görkemin yeni bir boyutuna adım atıyorsun. Buradasın çünkü ruhun hazır. Dönüşüme amacı açsın ve bu mesaj içinde güçlü bir şeyi harekete geçirmek için gönderildi. Dalmadan önce hemen ilk adımı at, beğen düğmesine basarak ilan et. Bu ilahi mesajı almaya hazırım. Sadece bir saniye sürer ama bu sözü şu anda ihtiyacı olan binlerce diğer seçilmişe yaymaya yardımcı olur. Abone ol ve sadece sana özel ruh rehberliğinde mesajlar aracılığıyla atılımların serbest bırakıldığı, hayatların restore edildiği ve imanın her gün yükseldiği ilahi bir atmosfere adım at. Hayatında ilahi değişim ve hızlandırılmış dönüşüm için hazırsan beş yüz elli beş yorumunu yap. Bugün dua etmen gereken bir şeyi yorumlarda paylaş. Sonra onların isteğine iman ve sevgiyle yanıt vererek başkasına bir lütuf ol. Bu sadece başka bir video değil. Bu, imanla duran, birlikte dua eden ve Allah'ın elinin işleyişine şahitlik eden bir müminler topluluğu. Duanı paylaştıkça bu topluluktaki ellerin ve kalplerin onu yükselttiğini bil ve başkası için dua ettiğinde bereketler sana geri dönecek. Şu anda senin onlarınkine ihtiyacın olduğu kadar birinin senin duana ihtiyacı var. Bu iman zincirine katıl ve birbirimizi yükseltelim. Buraya bir sebeple yönlendirildin. Bu iman topluluğu senin evin, onu benimse. Ve bu görevi desteklemeye çağrıldığını hissediyorsan Bir kanal üyesi olmayı düşün. Yardımın Allah'ın sözünü en çok ihtiyacı olanlara yaymaya devam etmemizi sağlıyor. Link açıklamada. Desteğin gerçek bir fark yaratıyor. Seçilmiş olan, dikkatle dinle. Bu mesajla karşılaşan çoğu kişi hayatlarının en belirleyici dönüm noktasını kaçırarak ilham için bir vaaz daha, zaman geçirmek için bir gönderi daha diye düşünerek onu sadece başka bir geçici dijital içerik olarak görmezden gelerek geçip gidecek. Çevrelerinde kalırlar, ilahi katılımdansa ruhsal tüketimle yetinirler. Peki ya şu anda bunun sadece başka bir mesaj olmadığını bilseydin? Peki ya bu dijital karşılaşma aslında adının yazılı olduğu, bizzat Allah'ın eliyle sana teslim edilmiş ilahi bir çağrı, semavi bir görev emri olsaydı? Hayatının uzaktan pasifçe gelişmesini izleme, belirsizce değişimi umma, kaderin ayaklarının dibine hazır bir teslimat gibi zahmetsizce gelmesini bekleme zamanı. O günler, sevgili olan, bitti. Allah sadece seni gözlemlemeye davet etmiyor. Seni kalkmaya, dahil olmaya, ruhunun dokusuna derinlemesine işlediği geleceği aktif olarak yaratmaya emrediyor. Bu bir öneri değil, Tekvinde insanlığa verilen ilk emri yankılayan ruhsal bir görevdir. Verimli olun ve çoğalın. Bu sadece üremeyi değil, sürekli olarak ortaya çıkarma, şekillendirme ve yönetme eylemini de ifade eder. Neden bu kadar çok kişi kendi muhteşem çağrılarının kenarında seyirci kalıyor? Bu samimi arzu eksikliğinden değil, çünkü birçok kalp derinlemesine bir amaç için can atıyor. Aksine geçmiş hayal kırıklıklarının, şimdiki korkuların ve gelecek belirsizliklerinin ipliklerinden örülmüş en samimi kalpleri bile kesinlikle sahaya çıkmaları gerekirken tribünde tutan incelikli ama yaygın bir örtüden, görünmez bir engelden kaynaklanıyor. Bazıları için bu örtü cesaretsizliğin acı veren yankısıdır. Musa'nın yanan çalının yanında sorduğu derin soruyu tekrarlayan bir fısıltı. Ya Rabbi, ben kimim ki gideyim? Görünüşte mütevazı olan bu soru, bizi algılanan yetersizliğe bağlayan ruhsal bir çapa haline gelebilir. Başkaları için ise mükemmeliyetçiliğin sinsi felci, yeterince iyi olmama korkusu veya karşılaştırmanın ruhu ezen ağırlığıdır. Bu genellikle yaşlılığında milletlerin annesi olma gibi görünüşte absürt, insanca imkansız bir fikre gülen Sare'nin hikayesini veya Kur'an'da Zekeriya'nın ileri yaşına ve eşinin kısırlığına rağmen nasıl çocuk sahibi olabileceğini sorgulamasını yansıtır. Her ikisi de ilahi vaat ile insan gerçekliği arasındaki uçurumla boğuşmuştur. Bu kadim sesler ürkütücü derecede tanıdık gelecek çünkü kalbimizin en derin odacıklarına durmadan fısıldayan aynı kurnaz şüphelerdir. Sen değil, donanımlı değilsin, şimdi değil, zamanlama doğru değil, başarısız olacaksın. Bu sinsi ses seni rahat, sessiz ve trajik bir şekilde tatminsiz tutmaya çalışır. Ama seçilmiş olan Ya tereddütün, eylemsizliğin gölgelerine sessizce çekilmen, ruhsal düşmanının en çok arzu ettiği şeyse, ya düşmanın en güçlü stratejisi seni muhteşem bir şekilde günah işlemeye teşvik etmek değil de, seni basitçe ruhsal bir atalet durumuna düşürmek, kendi ilahi amacının yanından geçip gidişini, açılmamış bir armağan gibi atıl durduğunu sessizce izlemeni sağlamaksa, gerçek tehlike hareket etmeye başladığında tökezlemen veya hata yapman değil, hiç hareket etmemendir. En büyük risk, Petrus'un anlık olarak yaptığı gibi imanın çalkantılı dalgalarına adım attığında batmak değil, asla güvenli, tanıdık tekneden hiç inmemek, kaderin su üzerinde seni beklerken güvenlik yanılsamasında kalmaktır. Bu, konforlu olanın çekim gücünden kurtulmaya ve Allah ile mümkün olanın sınırsız genişliğine adım atmaya bir çağrıdır. Şimdi pasiflik döngüsünü birlikte parçalayalım. Her biri amaçla dolu ve ilahi lütufla ilerleyen kasıtlı, canlı adımlarla. Birinci adım, pasiflik kafesinden kurtul. Kendine derin ve özgürleştirici gerçeği söyle. Allah seni sadece mucizelerin tüketicisi, ilahi lütufların pasif alıcısı, galeriden sonsuza dek izleyen biri olarak tasarlamadı. Seni doğuştan onlara katılmaya, bir ortak yaratıcı olmaya, onun mucizevi gücü için aktif bir kanal olmaya çağırdı. Nuh'un zamansız anlatısını düşün. Ona sadece gelecek tufana inanması söylenmedi. Bir gemi inşa etmesi emredildi. Halkın alayları ve açık bulutsuz gökyüzü altında devasa, hayal edilemez bir görev. İmanı pasif bir entelektüel onay değil, derin, fiziksel bir girişimdi. Sadece çekiç ve testereyi değil, aynı zamanda sınırsız umudu ve yılmaz itaati de eline aldı. Hiçbir görünür kanıt ilahi sözü desteklemediğinde eyleme geçti. Ve kendi hayatında sen de hem gayret çekicini hem de ilahi vaadin umudunu eline almalısın. İçinde barındırdığın ölçülemez potansiyelin derinliğini, uyuyan dahili, ilahi planı, hareket etme cesaretini toplayana kadar asla gerçekten keşfetmeyeceksin. Etrafındaki dünya, kişisel etki alanın, kaderin, itaatkarlığının hızıyla, ilk sarsılmaz adımının ivmesiyle değişir. Bu hazır hissetmekle ilgili değil, istekli olmakla ilgili. Her küçük itaat eylemi, her küçük ileri adım ruhsal kas hafızası oluşturur, daha büyük çağrılara yanıt verme kapasiteni güçlendirir. Kendini tamamen donanımlı hissedene kadar beklersen sonsuza dek beklersin. Donanım tıpkı bir yolun yürüyerek yapılması gibi yaparken gelir. İkinci adım, hayal gücünü ilahi vizyonla hizala. Hayal kırıklığını tekrarlamak, geçmiş başarısızlıkları yeniden oynamak veya geleceğine en kötü senaryoları yansıtmak gibi Yıkıcı alışkanlığı bırak. Bunun yerine bakışını yükselt ve iman gözleriyle görmeye başla. Sana Allah'ın verdiği o kutsal, yaratıcı yeteneği, hayal gücünü, onun hayatın için görkemli ilahi vizyonuyla hizala. İman babası İbrahim'i hatırla, uçsuz bucaksız, bilinmeyen çöle çağrılmıştı. Allah ona detaylı bir harita vermedi. Ona gece gökyüzüne bakmasını ve sayısız yıldızı görmesini söyledi. Karanlık, görünüşte verimsiz bir alanda görünmez vaatler. İbrahim sadece ışık noktaları değil, ileri yaşına ve eşinin kısırlığına rağmen kendisinden türeyecek gelecek nesilleri, milletleri gördü. Cennetin zihninde şimdiki kapasitesinden sonsuz derecede daha büyük, sınırlı özgeçmişinden daha geniş, en çılgın insan rüyalarından çok daha görkemli resimler çizmesine izin verdi. Mantıksal kısıtlamaların zincirlerini kırarak Allah'ın derinlemesine mümkün olanın tanımını tamamen genişletmesine cesaret et. Hayal gücün sadece boş bir fantezi için değil, Allah'ın ilahi planları bıraktığı kutsal bir atölyedir. Onu imanla kullandığında görünmeyeni algılamaya, geçici sınırlamaları aşan ebedi gerçeklikleri kavramaya başlarsın. Burada dilemekten görselleştirmeye, ummaktan bilmeye, düşünmekten tüm gerçek yaratımın başladığı ruh alemine aktif olarak katılmaya geçersin. Tutarlı bir şekilde görselleştirdiğin şeyi sonunda gerçekleştireceğin söylenir. İçsel vizyonun bir mıknatıs olsun, İlahi olasılığın her görüntüsüyle kaderini kendine yaklaştırsın. Üçüncü adım, değersizlik yükünü bırak. Genellikle kendine dayatılan veya geçmiş yaralar ve eleştirel seslerden doğan bu yük, en yetenekli ruhları bile durgunluğa bağlayan herhangi bir fiziksel zincirden daha ağır olabilir. Ama şu derin gerçeği dinle. İsa'nın mübarek annesi Meryem, ikisine de selam olsun gibi toplumsal yanlış anlaşılmalar ve ruhsal incelemeyle karşı karşıya kalan genç bir kadın olmasına rağmen Kur'an'da seçilmiş ve derinden onurlandırılmış, sen de ayrı tutulmak, ilahi olarak seçilmek ve Allah tarafından görkemli bir şekilde kullanılmak için kimsenin insani onayına ihtiyaç duymazsın ve gerçekten de duyamazsın. Meryem'in değerliliği sosyal statüsüne veya toplumunun görüşlerine bağlı değildi. Allah'ın egemen seçimi ve onun derin teslimiyetinde içseldi. Aynı şekilde sen de bu özel an için, bu belirli görev için zaten atanmış durumdasın. Niteliğin başarılarında, övgülerinde veya algılanan mükemmelliğinde bulunmaz. Niteliğin, seçilmiş olan sadece ilahi çağrının kendisidir. Allah çağırdığını nitelendirir, insan standartlarına göre nitelikli olanı çağırmaz. Aksini düşünmek, Lütfun doğasına ve yüce olanın egemenliğine aykırı düşmektir. Seni saklayan değersizliğin baskıcı pelerinini üzerinden at. Geçmiş hataların veya başkalarının sana taktığı etiketlerle tanımlanmazsın. Seni çağıran tarafından tanımlanırsın. İlahi kimliğini benimse. Evrenin yaratıcısı seni seçtiği için doğuştan değerli, benzersiz, yetenekli ve güçlü bir amaca sahip olduğun gerçeğinde dimdik dur. Bu bırakış bir kibir eylemi değil, Allah'ın onda kim olduğuna dair özgürleştirici gerçeğini alçak gönüllü bir kabul eylemidir. Dördüncü adım, son başarısızlığının ötesine geç. Ah, geçmiş başarısızlıkların yıpratıcı etkisi, hayallerin mezarlarını işaretleyen ve gelecekteki girişimleri felç eden monolitik mezar taşları gibi yükselebilirler. Tutkulu öğrenci Petrus'u düşün. Yoğun bir baskı ve korku anında sadece tökezlemekle kalmadı. İsa'yı tanımadığına dair yeminler ederek üç kez muhteşem bir şekilde inkar etti. O karanlık saatte kendini tamamen diskalifiye edilmiş, telafisi imkansız bir şekilde kırılmış ve çağrısından sonsuza dek ayrılmış hissetmiş olmalı. Ruhu ezildi, umudu paramparça oldu. Yine de dirilişten sonra İsa onunla karşılaştığında Petrus'u inkarı için azarlamadı. O kalıcı bir başarısızlık görmedi. Kayadan sağlam iman için ham, belki de zedelenmiş bir malzeme gördü. Bir lider, bir çoban, temel bir havari gördü. Senin felaket bir başarısızlık olarak algıladığın, seni tamamen diskalifiye ettiğine inandığın şeyi Allah sonsuz hikmeti ve sınırsız lütfuyla bir sonraki, belki de daha büyük görevin için tam da temel olarak ustaca kullanır. Yaraların utançla saklanacak yükümlülükler değil, onlar derin tanıklıklar, cesurca atlattığın çetin savaşların ve seni bu süreçten taşıyan Allah'ın sarsılmaz sadakatinin canlı kanıtlarıdır. Dahası benzer vadilerden geçen diğerlerine hizmet etmene olanak tanıyan güçlü empati, bilgelik ve otorite kaynakları haline gelirler. Dünün tökezlemesinin hayaleti, yarının adımının hızını belirlemesine izin verme. Kalk, üzerindeki tozu sil ve başarısızlık potasında öğrenilen derslerin kolay zaferlerden doğan her türlü başarıdan daha değerli olduğunu anla. Allah'ın kurtarıcı gücü kırılmışlığı güzelliğe, aksilikleri fırlatma rampalarına dönüştürür. Beşinci adım, kutsal ruh ile ortak ol. Ebediyet boyunca yankılanan ve dünyada silinmez bir iz bırakan gerçek kader asla sadece insan iradesi veya kaba kuvvetle inşa edilmez. Kutsal ruh ile derin, kalıcı ilahi yakınlığın zengin taşmasında titizlikle işlenir, güçlü bir şekilde sürdürülür ve ilahi olarak güçlendirilir. Peygamber Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem vahyin ilk kez indiği tek başına Hira mağarasındaki derin deneyimini hatırla. O sessiz, Gizli yerde ilahi olanla karşılaştı. Kur'an'ın ilk ayetlerini aldı. Onu kalabalık bir pazar yerinde değil, derin bir yalnızlık ve tefekkür içinde karşılayan bir çağrı. Bu derin karşılaşma sadece entelektüel bir anlayış değil, peygamberlik görevini ateşleyen ruhsal bir aktarımdı. Bu ilahi girişimde yalnız hareket etmezsin ve gerçekten de edemezsin. Allah'a verdiğin evet, dışarı adım atma istekliliğin, cennetin sınırsız yaratıcılığının, gücünün ve hikmetinin içinden dinamik bir şekilde akması için açık, alıcı bir kanal, engellenmemiş bir diri su nehri haline gelir. Kutsal Ruh senin ilahi partnerin, yardımcın, danışmanın, rehberin ve tekvindeki şekilsiz boşluk üzerinde gezinen yaratılışın ta kendisidir. Dönüşümünde aktif ajandır. Kendi gücünle asla başaramayacağın şeyleri yapmanı sağlar. Bu ortaklığı her gün dua, onun sözü üzerinde tefekkür ve sürekli bir dinleme duruşuyla geliştir. Planlarını teslim et, onun yönlendirmesini davet et ve zayıf çabalarının doğaüstü bir şekilde anıtsal etkiye dönüştüğünü izle. Onunla ortak olduğunda sonsuz bir ilham ve güçlenme kaynağına ulaşırsın. Altıncı adım, tutarlılıkla inşa et. Özellikle hiçbir şey hareket etmiyor gibi göründüğünde. Bu adım belki de en zorlu ancak kalıcı dönüşüm için en kritik olanıdır. Yusuf aleyhisselam ne kardeşleri tarafından ihanete uğradıktan ve haksız yere suçlandıktan sonra mucizevi bir şekilde saraya terfi edip Firavundan sonra ikinci adam olmadan önce Firavun'un zindanında sadık ve gayretli kaldığı gibi sen de özel yerinde sarsılmaz bir tutarlılık ve dürüstlükle çalışmalısın. Zindanın görünmeyen, çoğu zaman adaletsiz koşullarındaki sadakati, karakterini şekillendiren ve onu küresel sahneye hazırlayan pota idi. Kader nadiren muhteşem, bir gecede patlamalarla doğar. Sahne arkasında çok az kişinin tanık olduğu sessiz, tekrarlayan sadakatle, titizlikle şekillenir. İlham azaldığında bile, görünür sonuçlar önemsiz olduğunda bile, vaat uzak göründüğünde bile sıradan tutarlılıkla ortaya çıkmaktadır. Bu tutarlı, çoğu zaman gösterişsiz çaba, sonunda kanyonlar oyarak akan suyun sabit damlaması gibidir veya ulu bir ağacın en şiddetli fırtınalara dayanmasını sağlayan görünmez kök sistemi gibidir. Dayanıklılık, karakter ve sarsılmaz bir temel inşa eder. Küçük başlangıçları küçümseme ne de görünür durgunluk dönemlerinde cesaretini kaybet. İmanla beslenen tutarlı çaban, yuvarlandıkça büyüyen bir kartopu gibi ruhsal momentum biriktiriyor. Allah'ın görünmezde çalıştığına, görünür alanda tezahür edecek atılımı hazırladığına güven. Çöldeki sadakatin seni vaat edilmiş topraklara hazırlar. Yedinci adım, kendi yolculuğuna hayat konuş. Sözler sadece sesler veya semboller değildir.
Onlar gücün kaplarıdır, yaratılışın veya yıkımın ta kendisini taşırlar. Tekvindeki muhteşem anlatıyı hatırla, gökler ve yer, tüm karmaşık güzellikleri ve sınırsız karmaşıklıklarıyla Allah'ın konuşulan sözüne anında yanıt verdi. Işık olsun ve ışık fışkırdı. Gök kubbe olsun ve genişlik belirdi. Dudakların Allah'ın seçilmiş bir çocuğu olarak insan zayıflığıyla ne kadar azalmış olursa olsun o derin yaratıcı gücü yankılar. Allah'ın vaatleri ve hayatın için olan amacıyla hizalanmış bildirimlerin sadece iyimser onaylamalar değildir. Onlar, hayatın üzerindeki vaatleri harekete geçiren, görünmez alemden somut gerçeğe çağıran ruhsal kararnamelerdir. Ne olduğunu, ne olduğunu veya ne olmasından korktuğunu konuşmayı bırak. Allah'ın senin hakkında ilan ettiğini, imanla tasvir ettiğini ve aktif olarak inşa ettiğini konuşmaya başla. Sözlerin tohumlardır. Şüphe, korku ve sınırlama tohumları mı, yoksa iman, atılım ve ilahi potansiyel tohumları mı ekiyor musun? Olumsuz anlatılarla, düşmanın yalanlarıyla ve kendi zihninden veya başkalarının seslerinden kaynaklanan şüphelerle olan anlaşmayı boz. Ağzın bir hayat pınarı, peygamberane bildirimlerin bir kaynağı olsun. Korku hissettiğinde cesaret konuş, hastalık hissettiğinde şifa konuş, yokluk gördüğünde bolluk konuş, dirençle karşılaştığında atılım konuş. Bildirimin sadece gerçekliği tanımlamaz, onu şekillendirmeye yardımcı olur. Hayat konuş ve hayatın karşılık verdiğini izle. Seçilmiş olan bu sadece motive edici bir mesaj değil, bu her şeyin senin için derinden değişebileceği anın kendisi. Yaratılışın şafağında şekilsiz boşluk üzerinde gezinen ilahi sözün düzeni ve güzelliği ortaya çıkarmasını sabırla bekleyen aynı ruh, şu anda hikayenin kaosunun, karışıklığının, boş sayfalarının ve yazılmamış bölümlerinin üzerinde geziniyor. Sabırla, güçlüce, amaçlı bir şekilde senin o ilk iman sözünü söylemeni, o cesur ilk adımı atmanı, onun tasarladığı şaheseri aktif olarak inşa etmeye başlamanı bekliyor. Pasiflik sadece bir eylemsizlik değil, seni Allah vergisi potansiyelinin geniş, sınırsız özgürlüğünden alıkoyan ruhsal bir hapishane, kendine dayatılmış bir hapistir. Ancak imanla dolu ve ruh tarafından yönlendirilen eylem, her kapıyı açan, her engeli parçalayan ve seni kaderinin geniş manzarasına taşıyan özgürleştirici anahtardır. Doğaüstü bir şekilde yaratmak için meshedildin. Yeni gerçeklikleri şekillendirmek için kutsandın. Sadece ömründen sonra da var olacak değil, gelecek nesilleri de etkileyecek miraslar inşa etmek için ilahi olarak görevlendirildin. Bu değişmez ruhsal ilkeyi anla. Allah senin inatla oluşturmayı reddettiğin şeyi doldurmayacaktır. Cennet hazır bekliyor. Sınırsız kaynakları ve hayal edilemez gücü beklemede sen temelleri dökmeye başladığında, o ilk ruhsal tuğlayı koyduğunda, o cesur ilk itaat adımını attığında tam olarak ezici bolluk içinde akmaya hazır. Bu senin kişisel Kızıldeniz anın önünde görünüşte geçilmez bir engel var. Ancak emir açık, İsrailoğullarına ilerlemelerini söyleyin. Çıkış on dört on beş. Asanı hareket ettir, imanını ger, elini inançla uzat ve hiç yol yok gibi görünen yerlerde ilahi yolların mucizevi bir şekilde önünde açıldığını hayranlıkla izle. Bu senin derin üst oda deneyimin, sabırlı bir bekleyiş mevsiminin kutsal ruhun patlayıcı bir dökülüşüne dönüştüğü, radikal, cüretkar itaatkarlığının sadece seni kutsamakla kalmayıp nesiller boyunca yayılacak, anında erişiminin çok ötesindeki hayatlara dokunacak bir atılım yangını doğurduğu yerdir. Bu gece uykuya dalmadan önce varlığının her atomunun bu güçlü, dönüştürücü bildirimle yankılanmasına izin ver. Korkunun, şüphenin ve tereddüdün gölgelerinden dışarı adım atıyorum. Bana yeterli değilim, hazır değilim veya yapamam diyen her yalanı reddediyorum. Bugün, tam şimdi kaderin bir inşaatçısı, Yüce Allah ile bir ortak yaratıcı olarak cübbemi alıyorum. Kutsal ruh, seni davet ediyorum. İçimden güçlü bir şekilde ak. Ellerim hazır, zihnim senin vizyonunla hizalı ve imanım capcanlı. Bu bildirim sadece sözlerden ibaret olmasın. Yaratıcına ciddi bir yemin, amacına kutsal bir bağlılık olsun. Şimdi hareketin bir parçası olmadan ayrılma. Yorumlarda paylaş, bu mevsimde ne inşa ediyorsun veya başlamak için nerede cesarete ihtiyacın var? Ve oradayken başka birinin ihtiyacına yanıt ver. Başka bir seçilmiş olanın üzerine hayat konuş. Mucizeler anlaşma gücünde çoğalır. Bu mesaj içinde bir şeyleri uyandırdıysa seninle kalmasına izin verme. Tanıdığın biri bu sözü bekliyor, bu videoyu paylaş, bir sonraki ilahi aktivasyon için abone ol ve onları bu yaratıcılar topluluğuna davet et. Ve kalbin yanıyorsa ve daha fazlasının kaderine adım atabilmesi için bu hareketi beslemeye yönlendirildiğini hissediyorsan süper teşekkürler bırakabilirsin. Tamamen isteğe bağlıdır. Her zaman minnetle karşılanır. Buraya ekilen her tohum başka birinin atılımının parçası olur. Seçilmiş olan Allah zaten harekete geçti. Şimdi sıra sende. Dışarı çık ve inşa et. Cennet ellerinle ortak olduğunda ne olduğunu izle. Bunun için doğdun. Bu ilahi harekette bir sütun olduğun için teşekkür ederiz. Sen gerçekten bir bereketsin.